Selamlar, bu kanalda en ilginç True Crime dosyalarını ele alıyoruz. Dünyanın her yerinde yaşanmış bütün olayları güncel ve en doğru şekilde dinleyeceksiniz. Abone olarak destek vermeyi unutmayın. Melanie Smith, İngiltere'nin Galler sahil kasabası Prestatyn'da büyüdü ve burada on yedi yaşında Paul Smith ile evlendi ve çiftin sonunda üç çocuğu oldu. Paul'ün, Melanie'nin çocuklarına davranışıyla ilgili endişeleri, neredeyse anında su yüzüne çıktı. Melanie'nin aile sorumluluklarına kızdığına ve rutin olarak üç küçük çocuğuna karşı davrandığına inanıyordu. Sıfır anne sıcaklığı veya içgüdüsü belirtisi gösterdi. Paul, her zaman hayatının bir parçası olduğu için, Melanie'nin içki içme alışkanlığının kontrolden çıkmasından endişe duyuyordu. Melanie, içkiyi her zaman sevmişti ama bu, hayatının daha büyük bir parçası haline geliyordu. İlişkileri, sürekli çekişmelerinin bir sonucu olarak açıkça acı çekiyordu. Son damla, Melanie'nin çiftin yatağında başka bir adamla ilişki yaptığını keşfetmek için eve döndüğünde oldu. Melanie'nin ihaneti yeterince üzücüydü ama çocukları başka bir odaya kilitlemek çok daha üzücüydü. Melanie ve eski kocası hızla boşandılar ve Melanie, dehşete düşünerek çocuklarının velayetini aldı. Melanie, çocuklarının velayetini henüz kazanmış olmasına rağmen, ertesi gün şok edici bir şekilde onları koruyucu aileye verdi. Gerçekten gençtiler, sırasıyla sadece üç yaşında, iki yaşında ve dokuz aylıktı. Paul'ün, çocukların yasal velayetini talep etmesi uzun sürmedi. Çocukları yetiştirme yurdundan aldığı gün, Melanie'nin onları bir daha incitmesine izin vermeyeceğine yemin etmişti. Ondan sonra hiçbirimizin onunla bir daha teması olmadı. Ondan hiçbir zaman bir mektup ya da tek bir doğum günü ya da Noel kartı olmadı. Melanie, onlarla geçirdiği kısa sürede çocuklarına karşı inanılmaz derecede kaba davranmıştı. Üç çocukluğundan biri olan Charlotte ona, cehennemin annesi diyordu. İçtiği zararlı maddeyi bebeğin alnında söndürdü. Yürümeye başlayan kızının sarı saçlarını kazıdı, onu kaynar suyla yıkadı ve çok fazla gürültü çıkardığı için ceza olarak onu merdivenin altındaki bir dolaba kapattı. iki bin on iki yılında kırk üç yaşındaki Melanie Smith, hala Prestatyn'da ikamet ediyordu.
Melanie bir süredir bir işte tutunamıyordu, ciddi bir şekilde depresyona girmişti ve düzenli olarak aşırı içki içtiğini itiraf etmişti. Bir depo işçisi olan yedi yıllık sevgilisi, Stephen Clarkson ile şiddetli bir ilişki içindeydi. Melanie, kendisini birkaç kez aldattığından şüphelendiği için, Clarkson'a karşı yoğun bir kıskançlık besliyordu. Melanie, yerel bir kadın olan Samantha Schofield'ı inanılmaz derecede kıskanıyordu. Hem Melanie hem de Clarkson, Presteign'daki bir barın sık sık müdavimleri olduklarından kısa sürede arkadaş oldular. Sam'in iki küçük çocuğu bile Melanie'den hoşlanmaya başladı. Ancak Sam, bir yıllığına Cambridge'e taşındı ve Nisan iki bin on ikide bekar bir kadın olarak Presteign'e döndü. Bu, Melanie'nin kıskançlığının önemli bir sorun haline geldiği zamandı. Sam, Clarkson ve ailesiyle bardayken Melanie öfkeyle içeri daldı. Onları bir arada görünce Clark'ı, sekiz yaşındaki çocuğunun önünde tokatlamaya başladı. Melanie, beni onunla bir ilişki içinde olmakla suçladı. Steve orada öylece oturdu. Bana doğru fırladı ama ben onu ittim ve bar personeli onu uzaklaştırmaya yardım etti. Çok kızgındı. Daha sonra bana tekrar bir ilişkimiz olup olmadığını sordu ama ona bunun doğru olmadığına söz verdim ve bunu ona yapmayacağımı söyledim. Melanie'nin erkek arkadaşı Clarkson, üçlü arasında giderek artan bir gerilim kaynağı haline geliyordu. Bir ilişkileri olmamasına rağmen Sam'in evine gelmeye başladı. Sam'e ondan hoşlandığını ve çocuklarını okuldan alırken ona korna çalacağını özgürce itiraf etti. Bunu duyduktan sonra Melanie, Clarkson'la sözde aşkı hakkında barda Sam'le bir kez daha yüzleşti. Ne yazık ki Melanie ona inanmadı ve Clarkson'la olan kavgası daha da kötüleşti. Nihayetinde Melanie, Ağustos iki bin on ikinin sonunda Clarkson'dan evini terk etmesini istedi ve çift resmen işi bıraktı. Clarkson, Sam'in evine geldi ve ona ailesiyle yaşamaktan çok utandığını söyledi. Şefkatle hareket eden Sam, onun üç gece kalmasına izin vermeyi kabul etti. Sam, birlikte yattık ama ikimiz de giyiniktik. Bir yatağı paylaştık ama tamamen giyiniktik. Onunla yakınlaştığımı inkar etmeyeceğim ama bu bir ilişki değildi ve kesinlikle bir ilişki değildi. Clarkson, Sam'le kalırken bir gece geç saatlerde Melanie geldi ve Sam, Clarkson ve iki çocuğu uyurken yangın çıkarmaya çalıştı. Sam olanları anlattı. Ertesi gün evden ayrıldığımda, ön kapımın etrafına dağılmış bir yığın sönmüş kibrit gördüm ve Stephen'ın arabası da oradaydı.
Ön cam silecekleri eğilmişti. Üzerine pembe bir milkshake gibi görünen bir şey atılmıştı ve ön kapımın ve arabasının yanına kibritler saçıldı. Tüyler ürpertici bir andı. Beni yolumda durdurdu ve o andan itibaren güvende olmadığımı biliyordum. Bu o, dedi Clarkson'a onu görünce. Bunu yapabileceğini sana söylemiştim. Sam, daha sonra Clarkson'ı, çocuklarını riske attığı için ayrılmaya çağırdı. Melanie ile barıştı ve bir kez daha çift oldular. Sam, Melanie'nin kundakçılık girişimiyle ilgili olarak polise rapor vermemeye karar verdi. Başarısız kundaklama girişiminden birkaç gün sonra Melanie, Sam'in kız kardeşi Amy'yi gördü. Bir sohbette Melanie, daha önce Sam'in evini yakmaya çalıştığını, ancak kibritleri yakamayacak kadar içkili olduğunu açıkça ortaya koydu. Beklenebileceği gibi Amy, kız kardeşi için korkmuştu. Ancak Melanie, konuyu kapatmaya hazır değildi ve Sam'in evini bir kez daha ateşe verme sözünü yerine getirdi. Amy, evde çocukların olduğunu hatırlaması için ona yalvardı ama Melanie açık sözlüydü. Henüz Sam ile işim bitmedi ve herhangi bir söz veremem. Melanie, önümüzdeki altı hafta içinde birkaç kez daha kundaklama tehdidinde bulundu. Leena Shares, eşi, Liam Timbrell ve küçük oğulları Charlie, Melanie'nin üst katındaki dairede yaşıyorlardı ve Melanie'nin hedefi haline geldiler. Melanie ve Leena'nın iddiaya göre Charlie'nin bebek arabası apartmanın ortak bir alanında bırakıldığı ve çift üst katta gürültülü ve dağınık olduğu için tartıştılar. bir Eylül'de Leena'nın arkadaşı Stacy ile yaptığı bir konuşma sırasında Melanie, Leena'nın hayatını cehenneme çevirmekle tehdit etti. Başka bir olayda Melanie, Leena'ya dağınık olduğu ve izmaritleri attığı için bağırdı ve sen ve çocukların içindeyken evinizi ateşe vereceğim dedi. Leena'nın ailesine bunları anlattığı için bu tehditlerden korktuğu açıktı. Melanie ve Clarkson, on üç Ekim'de yerel bir tavernada içki içiyorlardı. Alışılmış olduğu gibi, ikili arasında birkaç içkiden sonra bir tartışma çıktı ve müdür, Melanie'nin yukarıdaki kadınla bir ilişkiniz var. Çocukları içerideyken onun evini ateşe vereceğim. Clarkson, yan komşusuyla bir ilişkisi olduğunu şiddetle reddetti. Clarkson'ın zina, ister doğru ister algılanmış olsun, Melanie'nin sağlığını ciddi şekilde etkiledi. Ortağının ihanetiyle yüzleşmeye çalışırken, o gece bir psikiyatri hemşiresinden randevu aldı.
on sekiz Ekim'de Melanie, arkadaşı Pamela'ya ev sahibinin kendisine para için baskı yaptığı ve ondan artık kira ödemesi almayacağı için ev sahibinin dairesini yıkmayı veya bombalamayı planladığını bildirdi. Bu çok saçma, diye azarladı Pamela. Yukarıda bir aile var dedim, ama Melanie sadece omuz silkmekle yetindi. Beynindeki sesin sürekli öldür, öldür, öldür diye tekrarladığını da sözlerine ekledi. Ertesi gün Melanie'nin kuaförü onun içkili gibi koktuğunu ve dairesi hakkında sızlandığını fark etti. Çok küçük olduğundan ve komşularıyla ya da ev sahibiyle anlaşamadığından şikayet etti ve dürüst olmak gerekirse, keşke onu yerle bir etselerdi, çünkü o zaman bir belediye beni dikmek zorunda kalırdı dedi. Melanie'nin kıkırdamasına neden oldu. Orada birçok eve sahip olan ve aynı zamanda bir itfaiyeci olan ev sahibiyle de kalıcı sorunları vardı. Melanie berbat bir ev sahibiyken, kendisinin örnek bir kiracı olduğuna inanıyordu. Sık sık üst kattaki komşusundan şikayet ediyor, onu kirli çocuk bezleri ve yenmemiş meyveleri çocuk arabasının ağlarında bırakmakla suçluyordu. Melanie ve Liena'nın arkadaşı hararetli bir anlaşmazlığa düştüğünde, ev sahibiyle temasa geçti ve ondan gelmesini istedi. Melanie'nin içkili olduğunu söyledi ve onu uyardı, buna bir son verilmeli. Gitmen gerekecek. Melanie ona zaten orada yaşamak istemediğini söyledi, bu yüzden ona evi boşaltması için iki ay önceden haber verdi. Liena, Liam ve Charlie o öğleden sonra, Liena'nın erkek kardeşi, Steve ve iki çocuğuyla üst kattaki dairede yatıya kalıyorlardı. Steve çocuklarını kız kardeşine teslim etti ve teyzeleriyle kalmayı ne kadar sabırsızlıkla beklediklerini söyledi. Teyzelerini ziyaret ettiklerinde günlerinin en önemli olayı buydu. Melanie'nin ev sahibi o gün geç saatlerde taşınma evraklarını tamamlamak için geldi. Melanie açıkça içkiliydi ve oldukça sinirliydi. Öfkeli bir patlamayla Liena'dan pis, pis bir sürtük ve diğer aşağılayıcı terimler olarak bahsetti. Bundan sonra Melanie içmeye gitti ve akşam dokuza kadar geri dönmedi. Yiyeceklerin gitmesini emretti ve kendisi aldı. Eve geldi ve yemek yedi. Daha sonra yatakta Clarkson'a katıldı. Bir komşu olan Voisheli, akşam yirmi bir ellide arkadaşlarıyla buluşmak için Melanie'nin dairesine gidiyordu ki alevler gördü ve daha sonra Liena olarak tanımladığı bir bayanın "dışarı çıkamıyoruz" diye bağırdığını duydu.
Ön kapıdan girdiğinde alevlerin miktarına şaşırdı. Deneyip yardım etmeyi düşündüm ama o sırada alevlerin kapıya doğru geldiğini ve yukarı doğru döndüğünü düşündüm. Alevler ön kapıdan çıkarken büyük bir ses çıkardı. İtfaiyeyi aradı ve gördüklerini anlattı. Daha fazla nefes alabileceklerini sanmıyorum. Bir el feneriyle ateşe döndükten sonra, içeride mahsur kalan Liam pencereye ulaşamadığını haykırdığını duydu. Liam, elektrikli süpürgeyle bir camı kırmaya çalışmıştı ama işe yaramamıştı. "Aman tanrım, aman tanrım, ölecek miyiz?" diye bağırdı Liam. Yaptığı korkunç çağrı sırasında Liam yalvardı, "Yardım edin, yardım edin, biri bunu bilerek koymuş. Zaten dairenin içindeyiz." Clarkson'ın alt kattaki daireden arka plan penceresinden dışarı çıkarken, üst katta çocuklar var dediği duyuldu, çocukları alın. Melanie'nin bir battaniyesi vardı ve yolun karşı tarafında oturuyordu. Clarkson ona orada kaç çocuk olduğunu sordu ve o da, ben nereden bileyim. Orada her zaman yükleri vardır. Tanıklar, Melanie'yi battaniyelerine sarınmış bir şekilde kaldırımda otururken, etraflarında yangın çıkarken, Clarkson'la sigorta ve tatil planlarını tartışırken gördüklerini söylediler. Aramayı aldıktan altı dakika sonra itfaiyeciler, aralarında apartman sahibinin de bulunduğu olay yerine geldi. Daireye aşina olduğu için kiracısını aramak için yukarı çıktı. Liam'ı ilk bulan oydu. Bir merdiven ve küçük bir balta kullanarak Liam'ın ikinci kattaki dairesine girdi. İş arkadaşları tarafından dumandan kurtarılmak zorunda kaldı. Liena, kendini tavanı çökmüş bir çatı katındaki yatak odasında buldu. Liena, yolun sadece bir dakika aşağısında yaşayan babasını aradı ve baba, aşağıda yangın var. Yardım. Burada kapana kısıldım. O ve üzgün karısı nihayet eve vardıklarında, ön girişin alevler içinde kaldığını gördüler. Liena'nın babası Peter, neler olduğunu bildirmek için çocukları geceyi evinde geçiren Steve ile, saat onu on geçe temasa geçti. Steve, kız kardeşinin evinde yaşanan korkunç olayları anlattı. Liam kötü bir şekilde yanmış halde yerde yatıyordu. Onunla konuşmaya gittim ama durumundan dolayı ona dokunamayacağım söylendi. Ancak eve yaklaştığımda ön girişten hala duman ve alevlerin aktığını gördüm ve durumun vahim olduğunu anladım.
Liam bir komşudan yardım aldı. Ne olduğunu bilip bilmediği sorulduğunda, benzin diye mırıldandı ve kundakçılık dedi. Liam'a göre onu yakacak, onu ateşe verecek ve yok edecek. Evinizi yakacağım, diye bağırdı. Posta kutusu aracılığıyla. Liam'a kadının sesine aşina olup olmadığı soruldu. Liam, evet, ben alt kattaki daireden Melanie dedi. Henüz yirmi yaşında olan Leena, dört yaşındaki yeğeni ve iki yaşındaki yeğeniyle birlikte yangında hayatını kaybetti. Ancak itfaiyeciler, Leena'nın on beş aylık oğlu Charlie'yi ve yirmi üç yaşındaki babası Liam'ı kurtarmayı başardı. Ancak ikisi de hastaneye kaldırıldıktan sonra trajik bir şekilde vefat etti. Melanie Smith'e karşı beş cinayet suçlaması yapıldı. Duruşmasında suçsuz olduğunu iddia etti. Savcı, Melanie'nin Charlie'nin kaldırımdaki bebek arabasını kasıtlı olarak ateşe verdiğini ifade etti. Bu bebek arabasını ve üzerine konan nesneleri kasıtlı olarak ateşe vermek için bir çakmak kullanıldı. Korkunç bir yangın çıktı, merdivenlerden yukarıdaki daireye hızla yayıldı ve oradaki herkesi öldürdü. Bebek arabasının alev alması sonucu elektrik sayıcı dolabı hasar gördü. Elektrik bir kalp atışında kesilecek ve insanları ölümcül karanlığa sürükleyecekti. Jüriye yangın gecesi, dedi, Melanie, bu korkunç ve acımasız eylemi içkili ve kızgın olduğu için yaptı. Aynı zamanda partneriyle de hayal kırıklığına uğramıştı, dairesinde mutsuzdu ve üst katta oturan hanımı kıskanıyordu. Melanie, tutkulu sevişme seansını duyduktan sonra nihayet patlayabilirdi. Ayrıca Melanie'nin erkek arkadaşı Clarkson'a güvenerek bir mazeret uydurduğunu söyledi. Melanie'nin bebek arabasını ateşe verdiğini, Clarkson'la yatağa girdiğini ve ardından kurban rolünü oynamak için pencereden kaçtığını söyledi. Melanie, yirmi bir tanığın hepsinin, onun insanların evlerini yakmakla tehdit ettiğini duyduklarına dair ifade verdiklerinde, mahkemede yalan söylediklerini iddia etti. Melanie, şimdiye kadar kimseyi tehdit etmediği veya herhangi bir şeyi ateşe verdiği yönündeki tüm iddiaları şiddetle reddederek, asla kimseyi yakmam. Böyle bir şeyi başarmak için gerçekten hasta, deli ve kötü olman gerekiyor. Melanie, ayrıca ortağının Leena ile bir ilişkisi olduğundan asla şüphelenmediğini iddia etti ve ortak koridorda bırakılan pusetle ilgili bir sorun olduğunu reddetti.
Daha sonra ona davadaki tüm tanıkların yalan söylediğini hissedip hissetmediğini sordu ve evet, öyleler dedi. Herkes bana bakıyor ve yanlış bir şey yapmadığımı biliyorum ama yine de adalet istiyorlar. Melanie mahkemede kundakçı ya da katil olduğunu reddettiğini ifade etti. on beş saat tartıştıktan sonra jüri sonunda ona ikilik bir skorla Melanie aleyhine karar verdi. Melanie, beş cinayet ve bir kez de yangınla zarar verme tehdidinde bulunmaktan suçlu bulundu. Yargıç bir ceza verdiğinde Melanie ağlamaya başladı. Yargıç, davranışının neredeyse benzersiz yankılarla son derece kötü olduğunu söyledi. Mahkeme, Melanie'nin suçunun merkezinde Samantha Schofield'a olan nefretinin olduğunu kaydetti ve her cinayet için bir tane olmak üzere, arka arkaya beş ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Yargıç, içki problemin yüzünden daha da yoğunlaşan bu nefret, hayatını ele geçirdi dedi. İnanıyorum ki, o anda muhtemelen çok üzgün bir kadındın ve seni alt üst eden, Liena ile Liam'ın, yukarıdaki daireden sevişme sesleriydi. Onların mutluluğuna acı bir şekilde içerleyerek dışarı çıktın ve bebek arabasını ateşe verdin. Liena'nın erkek kardeşi Steve ve eşi, iki çocuğunun kaybıyla uğraşmak zorunda kaldı. Kendisinin ve eşinin, çocuklarının ölüm haberini yedi yaşındaki diğer oğullarına verme çabalarını anlattı. Ertesi gün ona kabaca ne olduğunu anlattık ama bunu birinin gerçekten başlattığının ciddiyetini açıklamadık. Ama şimdi ona gerçeği söylemek zorunda kaldım, çünkü okuldaki çocuklar ona söylüyor. Melanie'nin erkek arkadaşı Clarkson, yangın başladığında Melanie'nin onunla yatakta olduğu ve tamamen masum olduğu konusunda ısrar etti. Daha sonra gazetecilere her zaman sevdiği kişinin Melanie olduğunu ve parmaklıklar ardında evlenmeyi planladığını bildirdi. Ancak kısa süre sonra yoluna devam ettiği anlaşıldı ve Sam Schofield, onu taciz etmesini önlemek için ona karşı bir taciz emri almak zorunda hissetti. Ve ona yaklaşmasını yasaklıyordu. İzleyen herkese teşekkür ederim. Abone olarak destek vermeyi unutmayın.